Ha, merhaba arkadaşlar, Takır Tukur Gaming'in Minecraft rehber bölümüne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, e, şey ya rehber bölümü çekeceğim Minecraft'te. Ya bu, bu şey bir bölüm olmayacak tabi, daha çok çekeriz. İşte arkadaşlar her neyse, Minecraft'te Minecraft nasıl oynanır, İlk gece hayatta ne yapılır falan, bunları öğreteceğim size. Pek şey ya ben de o kadar bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla, kadarıyla öğreteceğim size. İlk önce ihtiyacımız ol-, olan şey o, odun. Wood yani. Bu woodlardan şey, dur onları birazdan göstereyim. Şimdi ilk ihtiyacımız olan şey odun. Ondan sonra kömür. Ondan sonra ufak bir ev. Hatta ev olmasına da gerek yok. Bir mağaranın içine kazsanız da olur. İlk gün için idareten bir şey yaparız yani. İşte öyle. Ha bir de arkadaşlar şey ya videoların az gelmesinde şey ya benim bir suçum yok. Ee, bildiğiniz üzere e, okullar açıldı ve, ve ben de e, bir öğrenciyim. Bir öğrenciyim. Video benim için şey ikinci pi-, pi-, plana geliyor okul açılınca. Video ikinci pi-, planda olduğu için hmm, okuluma vakit ayırıyorum. Onun için de biraz videolar az geliyor. Hatta ba-, bayağı bir az geliyor. Haftada bir, iki haftada bir falan. Onun için özür dilerim sizden ama, e, yapacak bir şeyim yok yani. Benim de yapacak bir şeyim yok. Ben de sizle aynı durumdayım, okuyorum. İşte her neyse. Öyle. Biraz daha ağaç kestikten sonra kömür arayışına koyulabiliriz. Şu üstteki, yani durun bir dakika. Şu taraftaki, şu taraftaki şeyi mazur görün, kaldırmayı unutmuşum.
Her neyse. O, onlar şey ya minimap. Yani e, harita. Kömür var mı? Kömür var, varsa bu burada yok. İskelet var. Bir dakika, bir de o, oyun şeylerini easy'ye getirin. Çünkü bu, bu bir rehber. Bir test falan de, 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 değil yani. Ne kadar uzun süre hayatta kalma falan. Öyle bir şey yok. Bu bir rehber. Ha, rehber tarzında olsun istiyorum ve bunu da ne yapacağım gibi herhalde. Bilmiyorum, bakıp göreceğiz birlikte. Her neyse. İlk gün nasıl hayatta kalınır onları gö-, gö-, şey yapacağım, size göstereceğim. Ve bölümü bitireceğim. Ee, ikinci gün falan başka bir şeyler yaparız. Onları daha sonra, e, daha sonra hallederiz yani. Belki haftaya gelir video. Belki bundan sonra çekebilirim videoyu. Aa, orada kömür var. Ben şey farklı bir texture pack kullanıyorum. Ama kömürün şekli ya hiçbir farkı yok yani, siyah taşın üzerinde siyah siyah be-, şey ya benekler olan bir taş türü diyelim. Şimdi burası şey, bu taraf envanter, burası crafting. Bu crafting ise, crafting'e ben wood koyarsam bana wood verir. Wooden planks verir. Bu wooden planks'lerle dör-, dördü crafting yerine taşları ko-, şey odunları koyarak crafting table yaparız. Bunlar daha çok şey üç çarpı üçlük bir alan olur. Bunlar daha de-, değişik aletler yapmamıza yarar. Bu yaptığım bir pickaxe. Pickaxe'in tü-, Türkçesi kazma. Tahta kazma yaptım. Şey, o, e, oyunda bazı materyaller var yani, e, madenler var. E, bu, şey, e, bunların en zayıf olanı yani en güçsüz olanı tahta. Ondan sonra taş var, demir var, iron var, ama demir var, gold var ve elmas var. Tahta kazma en dayanıksız olan alet.
Şey, altın kazma en hı- hızlı olan ama en dayanıksız olan, en en tahtadan bile dayanıksız olan tahta kazma ama e, e, en hızlısı olan. Elmas kazma hem dayanıklı, şey altın kadar hızlı değil ama hızlı. Elmas kazma en da dayanıklı olanı ama altın kadar hızlı değil işte. Her neyse. Ama bana sorarsanız en iyisi bence şey elmas kazma. E, birazdan akşam olur gibime geliyor. Birkaç tane daha taş topladıktan sonra güzel bir yer bulmaya gidebiliriz. Ya veri acıkmışım. Yemeğimiz de yok. Şu anda bir nokta beş nokta ikideyim. E, evet. bir nokta beş nokta ikideyim. Ah, siz, siz, siz de görün arkadaşlar. Siz, siz de görün. Diyenler olmuşlar arada. De, ha, demeyenler de Allah belasını versin. <coughs> E, biraz hastayım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ya, videoların gelmemesiyle bunun da alakası var. Yok demeyin. Var, ya var yani, yok demeyin. Bununla da alakalı. E, videoların gelme süresi. Uf, aşağı uçuyorduk vallahi. Ayol kız. Oo, burası güzeller, tamam. Videoların gel gelmemesiyle şey ya, ya bunun da alakası var. Epic Dodging Kill. Ah. Her neyse şö şöyle alta bir tane çubuk, üstüne iki tane kırık taş falan, demir, kırık taş, altın, elmas, işte onları koyarsanız kılıç verir bize. Ya ve bu kılıçlarla ıı, e, hayvanları falan rahatlıkla daha kolay bir şekilde öldürebiliriz. E, şey e, e, habire diyorum e, akşam olmadan evimizi kuralım diye. Niye derseniz e, akşam olunca e, yaratıklar çıkıyor ortaya ve, ve bu yaratıklar bizi öldürmeye çalışıyor. Bu, bu yaratıklara e, örnek verecek olursak Creeper var. Bu yeşil renkte, üstünde siyah benekleri olan bir, bir yaratık. Ee, örümcek var, siyah. Şey, e, örümcek, örümcekler sabahları bir şey yapmıyor. Böyle ortalıkta görürseniz bir şey yapmıyor ama mağarada gö- görürseniz yani, yani bir şey yapıyor. Bir şey yapıyor. Ondan sonra zombiler var. O, o zombiler ge- genellikle zararsız olur. Yani nasıl zararsız olur? Hmm, sadece yakından saldırabilir. Uzaktan saldıramaz. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Bir de iskelet dediğimiz yaratıklar var ki bunlar bence en tehlikeli olan yaratıklar. Çünkü e, okla ateş, okla ateş ediyorlar ve zararlı bana göre. Bir de torç yapımı, şu üstte kömür, aşağıya çubuk koyarsak bize torç verir. Şö şöyle koyarsak olmaz. Böyle koyarsak olmaz. Şöyle koyarsak olmaz. Yani biraz şeklini anımsatması lazım. sekiz tane torç idare eder şimdilik. Şimdi şunu şu tarafa koyalım. Hemen bir tane fırın yapalım. Fırın şöyle yapılıyor arkadaşlar. sekiz tane kırık taşı az önceki şekilde koyarsak bize fırın verir. Burada yemekle bu yemeklerimizi pişiririz. Bulduğumuz madenleri pişiririz şey ingot haline gelmesi için. Öyle işte. Ee, evimizi biraz genişlettikten sonra videoyu bitirelim de, değil mi? Evet. Şuraya da bir kapı mı yapsam? Şöyle arkadaşlar, altı tane tahtayı böyle koyarsanız bize kapı verir. Bu kapıyı şöyle koyalım. Kapı şekli işte. Şu yemekleri bir alalım, yiyelim ve bölümü bitirelim. Şuradan bir kare daha, hatta iki kare daha kazalım ve bitirelim bölümü. Artık bilgisayarımda çok yer var yani, e, on beş dakikadan daha uzun videolar gelebilir. Onu da haberini edeyim. Ha, kömür var. Her neyse onu da alırız.
Evet arkadaşlar, Minecraft rehberinin birinci bölümünde, birinci gününde ne yapacağınızı kısaca anlattım size ben. Daha iyi bilgi edinmek istiyorsanız benden anlamamış olabilirsiniz. Ege abiye başvurun. O da video çekti çünkü. Ben de ondan özenerek yaptım bunu. İşte, işte öyle arkadaşlar. Bir de şu, şu yaratık, Creeper dediğimiz yaratık. Onları daha sonra geçeriz. Herkese iyi günler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. O kömürleri ben daha sonra alırım. Bay bay.